Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ormanda Tristana oynuyoruz. Evet, çılgın içeriklere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir konsept ile karşınıza çıkmak istedim. Orman Tris dönebiliyor. Bu tarzda dönebilen ama normalde tercih edilmeyen, oynanmayan, işte Malzahar, Kaisa gibi karakterleri ormanda oynamayı düşünüyorum. Bir sonraki videoda Kaisa mı istersiniz, Malzahar mı istersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayalım. Evet, hazırsanız videoya geçelim. Takım hiç güven vermiyor bu arada. O sırada orman tris oynayan ben. Ama yardım etmeniz lazım bana. Eyvallah dostum. Gel gel. Ha, ne bileyim. Yardım etmediler. Biraz zor döneceğiz bu arada. Hatta dönemeyeceğiz. Aa, ben orman itemi almamışım. Evet, bir talihsizlik yaşadık arkadaşlar. İtem almayı unutmuşuz. Onu da bu arada şeyden fark ettim. Cam basacaktım, battım, pot yok. İtem almamışım. Nasıl basacağım? Peki neden Tris ile başladım? Ya bence W'si ile çok kolay gank atabilecek bir karakter. Bir de hani E'nin pasifi o patlamasından kaynaklı ormana bence güzel dönüyor. Hayır. İt it pushla buraya. Şöyle çalalım. <laughs> Yardım ettim. <laughs> Kata ne yapıyor? Kata öldü. Güzel. Devam edebilir miyiz? İt buraları reisim. Vur. Hı. Abi heyecandan çarı bıraktım bırakıp olduğu yerde. Güzel 2 kill aldık. 2-0 başladık ama biraz geç oldu, dakika 12. Arkada da annem Allah razı olsun video çekerken elektrik süpürgesi çalıştırdı. Umarım gelmiyordur video sesi. Aha. Geldim geldim geldim. Çaldı. Kırmızım var, yavaşlatıyorum. Düz vuruş attıkça. Ulti attı. Olur. O bizde kaldı. Çok güzel. Tahsildar sağ olsun. Buradan ejder'e girelim. Bel'Veth'i gördük zaten. Eğer bu videoya 50 like gelirse Full AP Tristana çekerim. Onun için de hemen alta atıp bir like tuşuna bastınız. 50 like yaptınız. Ben de size AP Tristana çektim. Kataya oynar mıyız? Geldik. Geldik geldik. E'si yok. E'si yok. Çok rahat oynarız. Sen öldün. Şöyle yapacağım.
Ananı satayım, ne oluyor? Kaç kişisiniz? Aha. Evet, bok gibi oynadık arkadaşlar. Bir anda kafamıza 3 kişi koştu ki genelde ne haritaya bakmadım bu arada, zaten benim hatam. O da flashlar falan, ultileri biraz kötüydü. Hiç uzak. Ama tabii unuttuğunuz için.
Konuş artık.
Bariyer bastı. Oynarız burayı, oynarız. Çok rahat oynarız. Sen birsin. Sen ikisin. Sen üçsün. Hayır.
Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş.
Aynen kanka, bak işaret attın, geldiler şu an bak. Bak şu an geliyorlar, bak yürüyorlar, bak bak Darius'a bak. Atakan yürüyor. Şimdi şöyle derin. Biz de deriniz, biz de ananı satayım, gösterdim kendimi. Ananı satayım. Bana öldü. Evet, tam fight'a gireceğiz. Annem Allah razı olsun. Şöyle bir geri adım. Oo. Come on. Come on team. Şöyle bir çalalım. Hiçbir şey yapmadan kill alalım. Anne yeter. Anne! Anne! İster vurun ister vurmayın, hiç umurumda değil takım. Annem hala devam ediyor. Şu an çaldın kanka. Ulti atabilir, ulti atabilir, ulti atabilir. Attı. Devam ettim buna. Hop. Bu bir. Flash attı. Geldim, geldim, geldim. Hop, bunu da çalalım. Sadece kill çalarak kill aldık. Aynen, güzel bir Türkçeydi. Sadece çalarak kill aldık. Başka hiçbir şey yapmadık. Oynayacağım oyunum. Kalkanım da gitti ya. Evet, mükemmel team. Full can. Tris'in ne kastın oğlum, bu kadar senin canın var? Ha, ısılıktan geliyor. Yok, ben bu oyuncuları gerçekten anlamıyorum. Oyuncuları anladığım gün LoL'ü de çözmüş olacağım bu arada. Abi fight atıyorum. Hani Kata'yı öldürdük. Kaçtı bir candı zaten. Lan Ashe'le savaşıyorum. Ashe'in bir canı var. Bel'Veth vuruyor. Ne yapıyorsunuz iki kişi arkada, çok merak ediyorum. Şuradan gitsek, kapatsak. Aa, şey yok. Hayır.
Hayır. <laughs> Allah için Smolder izlesenize. Allah için Smolder izleyin bak. Bak izle krala. Bak bak bak. Bak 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 baba pro bak bak bak. Sıçtı ki. Klet geliyor. Oha, öyle bir mekanik mi varmış? Ay be. Önce bir atına bin. Aynen. Şöyle. Kayıtlamama bile gerek yok. Zaten öyle bir mekaniğim yok. Çal kanka. Ah, götüne sok. Atladım buraya. Şöyle yapayım öncelikle ben. Ultim kime gitti? Abi penta vardı. Keşke bekleseydim. Aa, takımı bekleseydim keşke. Orada bir şey dönmüyor. Şuraya bakalım. 3'te 3. Bravo takım. Hiçbir fayda gelmeyip sadece kule açan. LoL'ü Farming Simulator'la karıştıran Darius Baba. 16 oynuyormuş. Geçmişiz, koymuşuz. Bak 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 bak. Sadece kuleye gidiyor, niye gidiyor? Allah'ım çıldırırsın bak hiç. Kral yok. Harbiden Farming Simulator'a girmiş ha. Hiçbir objektifte, ya çok güçlü olmasına rağmen hiçbir objektifte yoktu. Gerçi diğerleri de yoktu. Bir tek LeBlanc işaret atıyordu. O da geliyordu gelmiyordu çok şey yani. Gelip gelmemesi de çok bir işe yaramıyordu LeBlanc'in de. Eş baba. Şöyle bir şey yapsam. Seni bir çalayım ben. Seni de ben bir çalayım. Oh. Oh. Şu an var ya içim o kadar rahat ki çaldığımdan. Rap jungle jungle diff bu arada. Evet. Katılıyorum. Bir sonraki videoda orman Malzahar mı istiyorsunuz, orman Kaisa mı istiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayınız. Eğer bu videoda 50 like gelirse full AP Tristana oynayacağım. Büyük ihtimal ADC'de oynarım. Onunla yazabilirsiniz yorumlara. ADC'de daha iyi olur. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Karşınıza ilk defa çıkmış olabilirim. Abone olup daha fazla videonun gelmesi için bana destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.